Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta ne yapacağız? Zombilere karşı ben olacağım arkadaşlar. Yani böyle farklı farklı odalarımız olacak. Mesela ilk odada bir tane zombiyle ben kapışacağım. Yani bir tane karşıdaki zombiyi öldürürsem bir sonraki odaya geçeceğim. Ondan sonra iki tane zombiyle, üç tane zombiyle, 4, 5, 6, 7, 8 derken sonunda da arkadaşlar böyle güzel ödüllü bir tane şeyimiz olacak. Zombi odamız olacak. Zaten arkadaşlar video geçtiğimizde anlayacaksınız ve daha çok bu tarzda Minecraft videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı ve zil tuşuna da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şurada çıkan Instagram'dan da beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Instagram'ım tam da şurada, takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar daha çok bu tarzda Minecraft videolarının devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden artı 20 like bekliyorum. Ben de sizi artı 20 like atarsınız arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle işte kulübelerimiz var. Bunların içinde arkadaşlar şeyler var, nasıl diyeyim size, zombiler var. Zombiler var, zombi piglinler var arkadaşlar. Bak karışık. Şimdi arkadaşlar zırhımı iyi. Zırhımı neden iyi aldım arkadaşlar? Gerçekten burada yedekte şeylerim var arkadaşlar. Şöyle bir toplayayım. Neden böyle yaptım arkadaşlar? Size şimdi söyleyeceğim. Ama ilk baş şu zombiyle bir vs atalım. Selamünaleyküm zombi kardeş. Oo, sende kürek de var. Bir dakika ama sende kürek var. Sende kürek varsa benim de kılıcım var. Allah Allah. Evet arkadaşlar, <clears throat> neden zombi piglinler yaptım bilmiyorum arkadaşlar. Öyle canım koymak istedi yani. Zombi yazdım çıktı. İlk turumuzu kazandık. Güzel. Ama kazanmamız zaten 30 saniye falan sürdü arkadaşlar. Fazla bir şey sürmedi. Burada iki tane olacak. Oha. Altın bunlar. Altınla zombi piglin. Ya bu zombi piglinler çok mu güçlü acaba ya? Hiç daha önce zombi piglinlere karşı falan bir şey yapmadım. Allah geliyor. Aha öldü öldü öldü, zombi piglin öldü. Oha abi, şuradaki zırha bakar mısınız? Altın bot. Oha. İkinciyi de şey yaptık arkadaşlar. Kazandık. İyi ama arkadaşlar, güzel. Şimdi buradan devam. Birazcık kasıyor ama bir şey olmaz herhalde arkadaşlar. Oha, iki tane zombi, bir de zombi piglin. Oo. Biz ne çabuk dördüncüye geldik ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hemen üstüme atlamaya çalışıyorlar. Arkadaşlar bunlar birazcık fazla olduğu için alttaki demirleri fazla kıracağım ki iyi kaçabileyim. Yani ondan dolayı şey yapıyorum. Zombi piglinler orada, tamam. Şimdi burayı açtığım gibi zaten zombi direkt bana saldırmaya gelecek.
Aa pardon, biz galiba üçüncüdeyiz, evet doğru doğru, ben dördüncü ne? Dördüncü nereden çıktı ya? Git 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 git, bakın. Konuşularak abi altın kılıcı var. Bak konuşularak her şey halledilebilir. Zombi piglin. Evet tamam, bunu da öldürdüğümüze göre kaçıncı oldu bu ya? Üçüncüymüş, evet. Üçüncüyü de tamamladık. Şuradan hemen şeyimizi de alalım. <clears throat> 1, 2, 3. Abi şimdi 4'e giriyoruz. Arkadaşlar bazen yani bu odaların içinde başka şeyler de doğuyor yani. Oha. Uf uf uf. Bu birazcık yine zor olacak arkadaşlar. Zırhımızın bakalım gücüne iyi. Allah'tan arkadaşlar zırhımız iyi de bir şey olmuyor yani. Abi zombi piglinler çok güçlü. Eyvah geliyor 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 geliyor. Aga geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Bir dakika bir dakika bir dakika, hayır. Konuşularak her şey halledilebilir. Konuşularak her şey halledilebilir. Ben size diyorum konuşularak her şey halledilebilir. Siz hala bana koşuyorsunuz ya. Ama ben dedim değil mi arkadaşlar? Siz duydunuz. Konuşularak her şey halledilebilir dedim. Onlar saldırdılar. Yapacak bir şey yok. Bana bulaşanın bela bana bulaşa konuşamadım. Bana bulaşanın bela sonu budur. Belası diyecektim, sonu budur. Evet, giriyorum arkadaşlar. Oha, 5. mi bu? Bir dakika, aynen 5. Abi biz nereye geldik buralara ya? Bakın size şöyle en başta bir anlaşma yapalım beyler. Büyüklerimiz hep der ki konuşa konuşa, konuşarak anlaşalım gençler. Bakın gençler, konuşarak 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 her şey halledilebilir. Ben gidiyorum. Lan ben neden buraya girdim, öleceğim. Yan. Aha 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 aha. Son kaç tane kaldı. Canım çok düştü. Abi bir karışıklıkta hepsini hallettim. İyi. İyi oldu ya. Arkadaşlar yani şu anda 2 altın. Şu anda 3 tane altın kılıcımız var. Altın botlarımız var ama arkadaşlar benim zırhım gerçekten de çok iyi. Bilerek zırhımı iyi aldım arkadaşlar çünkü daha yani kaç tane var? Son 3 tane kaldı. Eyvah. Burada kaç tane var? Altın. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar, ben bu sefer öldüm. Yani çok ciddiyim, öldüm. Benim bunları yenmem imkansız gibi bir şey ya. Bak açtığım gibi şimdi geliyor. Abi bir de direkt altın geliyor. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bir dakika abi, tamam bir dakika, konuşularak her şey halledilebilir. Çocuklar konuşularak her şey halledilebilir. Abi hala vuruyor. Kim vuruyor abi ya? Oha. Sonunda ya. Abi canım bir gitti bir geldi. 6 ile bitirdik arkadaşlar.
Şu anda 7'de miyiz? Abi şurada ileride bir şey var. Oo abi ben buraya girmem. Arkadaşlar onlar neydi öyle? Aga kaç kişi bunlar? Lan yürüyün gidin. Şuraya bakın ya. Bunlar beni bu sefer var ya %100 öldürdüler. Bence şöyle bir anlaşma yapalım. Büyüklerimiz hep der ki konuşularak her şey halledilebilir. İlk baş bir konuşalım. Güzelce bir konuşalım zombi kardeşler. Aga. Bismillah, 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 bismillah. Aga, aga, aga ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Gidin, gidin, gidin. Aga zırhları da bayağı iyi, zırhları da bayağı iyi. Oha, zombi piknik kaldı. Ha ne olacak şimdi? Ha ne oldu? Vuruyorsun da ne oluyor? Ha vuruyorsun da ne oluyor lan? Bunu vuruyorsun da ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu? Ve ben kazandım. Budur ya bakalım abi. Oha demir parçası nereye geldi bize? Yalnız arkadaşlar yani demir kask aman demir miğferimiz var. Bunlar ne? Deri başlık, altın. Yani çok iyi. Arkadaşlar şu ana kadar 7. kademeye kadar geldik. Ah son oda. Ve ödülümüz. Bu bölümü tamamla, ödülü kazan. Abi ödül ne acaba? Bir dakika. Oha lan! Arkadaşlar ödüle baksanıza. Altın avuç, demir aman altın parçası. Bu neymiş? Altın kütle. Nether kütlesi, elmas, zümrüt. Oha zırhlar falan. Ben yüzü... Abi bir dakika burada benim bildiğim 8 tane olması lazım da burada. Kaç tane koymuşsunuz? 10 tane mi? Aa, arkadaşlar burada 10 tane var. Ben bu 10 taneyi nasıl yeneyim ya? Ama bence ben yaparım ya. Ben kimleri kimleri yendim. Bunlar bana vız gelir tırıs gider. Ama arkadaşlar çok güçlüler ya. Abi şunlara bak. Çok yani şu arkadaki şuradaki. Baksanıza arkadaşlar bana saldırmak için hepsi sıraya geçti. Kardeş kardeş git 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 git. Git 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 git. Aga geliyorlar. Eyvah geliyorlar. Geliyorlar geliyor. Ben bunları öldüremem. Ben bunları öldüremem. Ben bunları öldüremem. Ben bunları öldüremem. Kaç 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 kaç. Kaç karşıya kaç kaç. Lan lan lan. Aga aga ben bunları öldüremem. Ben bunları öldüremem. Lan lan kılıcımı almamışım. Kılıcımı almamışım. Ama ben öldüremem demiştim. Ödül gitti. Ödül gitti. Güzelim ödül gitti ya. Her şeyimiz gitti.
Ama ben o ödülü çok istiyordum ya. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Ödülümüz gitti. Acaba son bir kere daha mı denesek ya? Ben bu ödülü almayı çok istiyorum. Şuradan sadece elmas kılıç alacağım. Kapıya dayanmışlar. Sadece ben buradan kılıçla onları alabilirim diye düşünüyorum. Zırh almayacağım. Sadece kılıçla. Mesela şöyle. Gel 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 gel. Ne oldu, kapı dibinde duruyorsunuz? Hayırdır bro? Aga oha. Bence kazandım sayalım arkadaşlar ya. Çok fazlaydılar. Ama bu sefer sadece kılıçla şey yaptım. Bence kazandım sayalım arkadaşlar ya. Lütfen. Bence kazandım yani. Aha dur, dur, kılıç kalmış. Kılıcı almam lazım. Demir kazma falan. Gerçekten de arkadaşlar yani. Çok fazlalardı ama kazandım. Birazcık hile yaptık ama kazandık arkadaşlar. Şimdi bunları ne yapacağız? Bunları nereye koyabiliriz? Bunların hepsini şuraya koyalım ya. Bir dakika. Şunları arkadaşlar ben şuradaki eve boşaltacağım hemen hızlı bir şekilde. Kaç tane şey varsa artık sandıkta. Şöyle her şeyi boşaltıyorum. İşte her şeyi alalım ya. Ne olacak, zaten boşaltamıyorum arkadaşlar. Sinirim de bozuldu. Ama yine de güzel ya. Güzel güzel. Şimdi ne yapacağız? Hem şöyle yapalım o zaman arkadaşlar. Bunların yerini alalım. Şöyle elmaslar, zümrütler birazcık şey oldu arkadaşlar ama zaten çok fazlalardı yani. Hem de aşırı fazlalardı. Yani öyle ölmem ben zaten bekliyorum arkadaşlar. Ben son turda ya nasıl kazanayım, size görmediniz mi kaç tane şey vardı ya? Kaç tane zombi vardı. Yine bu videoda zengin olduk. Şurada demir parçası. Arkadaşlar görüyorsunuz bu envanter benim. Ama arkadaşlar gerçekten yani zombilerde de iyi şeyler varmış. Ama yine de arkadaşlar bence güzel oldu yani ben de güzel bir iş başardım. Ama ilk tarafta öldürseydim iyi olurdu. Bu ödülü kazan, bu bölümü tamamla ve ödülü kazan. Bölümü tamamladım. Ödülümü de aldım. O zaman arkadaşlar kapanışta görüşelim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar yani o sondakini arkadaşlar tekrardan yani bir kere daha savaştım. Kusura bakmayın gerçekten arkadaşlar ama ben 10 zombiye karşı tek başıma nasıl savaşayım yani. Arkadaşlar bu videoda böyle işte zombilerle vs attık. Yani bence arkadaşlar sondaki ödül zaten arkadaşlar efsaneydi. Ve arkadaşlar daha çok bu tarzda Minecraft videolarının devamının gelmesini istiyorsanız video like atmayı Abone olmayı, zil tuşuna bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar şurada çıkan Instagram'dan da beni takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Instagram'ım Mehmet alt R P kere alt R 244 arkadaşlar. Instagram'ım burada, takip etmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar daha çok bu tarz Minecraft videolarının devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden tamı tamına artı 20 like bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.